Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. yirmi altı Şubat itibariyle önemli bir gelişme var. Bunu sizlere sunmak istedik. Hoş geldiniz videoya arkadaşlar. Bakana rapor sundu arkadaşlar. Yetkili sendika tam yüz doksan bin işçiyi ilgilendiren, sadece yüz doksan bin işçiyi değil aslında ama yetkili sendika olarak yüz doksan bin işçiyi ilgilendiren arkadaşlar Öz Sağlık Sendikası bakana rapor sundu. Ekranda raporu görüyorsunuz. Ve işçilerin önemli sorunlarına değindi. Bakana rapor sunduklarını açıkladı. Arkadaşlar günden güne çember daralıyor derler ya arkadaşlar. Kanun teklifleri bir yandan, soru önergeleri bir yandan, sendikaların açıklamaları bir yandan. İşte şimdi de bakana rapor sunuldu. Raporda neler var? Zorunlu emeklilik sorunları var arkadaşlar. Ayrıca dört T'li kamu işçilerinin maaş sorunları var. Ayrıca tayin sorunları var. Birçok sorun bakana rapor olarak sunulmuş. Detaylara girelim. on yedi nolu Sağlık İş Kolu'nda yetkili sendika Öz Sağlık İş Sendikası altı yüz doksan altı sayılı K Y K ile kadroya geçen dört T'li işçilerin tayin ve becayiş hakları, zorunlu emeklilik uygulamaları gibi önemli sorunların da çözümünde kararlı olduklarını ve bakana rapor sunduklarını açıkladı arkadaşlar. Evet, önemli bir gelişme. Kanal büyüyor, işçilerin sorunları gittikçe çözülmeye başlıyor diyorum ben. Bu da sizin sayeniz oluyor arkadaşlar. Kanala yüz bin üye yapalım. Ankara'ya sesinizi gümbür gümbür duyuralım derken boş yere demiyoruz arkadaşlar. Bakın her gün bir gelişme yaşanıyor. Kamuda sayıları yüz binleri bulan altı yüz doksan altı K Y K ile dört T'li işlerin sorunları bitmek bilmiyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar. Özellikle kadro süresi, sürecinde yaşanan sorunlar kadro verildikten sonra da bazıları devam ediyor. Zorunlu emeklilik, tayin, becayiş gibi önemli konularda mağduriyet yaşayan dört T'li kamu işçileri sorunları bakana iletildi. on yedi nolu iş kolunda toplu sözleşme yetkisinin elinde bulunduran Hak İş'e bağlı Öz Sağlık Sendikası bugünlerde işçilerle yine çalışmalarına hız kazandırdı arkadaşlar. Özellikle siyasi ziyaretlerde sahada hazırladıkları rapor ve basın açıklamalarıyla son günlerde dört T'li çalışanların ve işçilerin mağduriyetlerini dile getirmeye devam eden yetkili sendika sorunun çözümü konusunda bu kez kararlı görünüyor arkadaşlar. Aynı zamanda Genel Başkan Devlet Sert Twitter'dan da tayin hakkı istiyoruz diye sosyal medya platformlarından, Twitter'dan, Facebook'tan arkadaşlar paylaşımlar yapmaya başladı. Bunları da dipnot olarak size ekleyeyim. Öz Sağlık İş Genel Başkanı Devlet Sert sosyal medya hesabından yaptığı videolu paylaşımda sorunların çözümüne vurgu, vurgu yaparak şunları paylaştı. altı yüz doksan altı sayılı K Y K ile kadroya geçilen sağlık ve sosyal hizmetleri, kamu işleri, aile bütünlüklerini koruyabilmek için ve verimli çalışabilmek için tayin ve becayiş haklarını istiyor açıklamasını yaptı arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar. Devlet Sert açıklamasında sendikamız Öz Sağlık İş'in iş kolunda en büyük Türkiye'nin üçüncü büyük işçi sendikası olduğunu hatırlatarak böylesine büyük bir yapının problemlerinin her birini ötelenmeden çözmenin gayreti içerisinde olacağız. Bu amaçla sahada yapılan sorunların tespitine yönelik birebir oluşturduğumuz raporumuzu Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı sunmuş bulunmaktayız açıklaması yaptılar arkadaşlar. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı sunmuş bulunmaktayız. Konfederasyonumuzun değerli başkanı Sayın Mahmut Aslan da konunun takipçi, takipçisi olacaklarını ifade etmişlerdir açıklamasını yaptı. altı yüz doksan altı sayılı K Y K ile kadroya geçen personele tayin ve becayiş hakkı verilmeli, zorunlu emeklilik uygulaması kaldırılmalıdır açıklaması yaptı. Sağlık ve sosyal hizmetler çalışanlarının sorunları ilgili sendika ile sabah saatlerinde bu yana geniş bir toplantı yaptıklarını açıklayan Genel Başkan Mahmut Aslan, toplu sözleşme ile ilgili uygulamadan kaynaklanan sıkıntılar ile altı yüz doksan altı sayılı K Y K ile kadroya geçen işçilerin sorunlarını bir an önce çözüme kavuşması, kavuşması için var güçleriyle mücadele edeceklerini açıkladı. Sendikanın bu konuda hazırladığı saha raporundan söz eden Aslan, tayin, nakil ve becayiş yasağının bir an önce kaldırılması gerektiğini açıkladı. Aslan, eşi başka yere tayin olmuş personel eşiyle ailesiyle birlikte bir araya gelemiyor. Çocuklarından ayrı yaşamak zorunda bırakılıyor. Bu temel bir insan hakkı sorunudur. Ciddi bir adaletsizlik ve var. Hem Sağlık Bakanlığı'nda hem Aile Çalışma Bakanlığı'nda bu konunun çözümünü istiyoruz. Israrla takipçisi olacağız açıklaması yaptı. Ek ödemede işçi memur ayrımı kabul edilemez. Aslan sözlerini şöyle, şöyle sürdürdü. Özellikle pandemi süresince sağlık ve sosyal hizmetler çalışanlarımızın fedakarca yaptıkları hizmetler sadece ülkemize değil tüm dünyanın takdirini kazanmıştır. Kendi sağlıkları canlarını hiçe sayarak görev yapıyorlar. Böyle büyük bir başarı ülkesine imza atıyorlar. Hepsine teşekkür ediyoruz. Hükümetimizin özellikle sağlık çalışanları ile ilgili bir ek ödeme yapma kararını desteklemiştik. Ancak bu ödemenin işçi ve memur ayrımı yapılarak yapılmasına da itiraz ettik. Gelinen süreçte ne yazık ki iki yüz bine yakın sağlık emekçisi yani işçi statüsündeki arkadaşlarımıza ek ödeme ve diğer teşvik, teşviklerden faydalanamadı. Bu uygulama kabul edilemez. Sosyal hizmetlerde çalışan işçiler çok ağır şartlarda yaşıyor ki bunları da bizleri sizleri videolaştırmıştık. Hatta soru önergesi yapılmıştı arkadaşlar. Soru önergesinde bakana sorulmuştu. Bilginiz olsun, videoda kanalda mevcuttur. Pandemi süresince sosyal hizmetler kurumlarında çalışan üyelerimiz son derece ağır şartlarda görev yapmaktadırlar. yedi gün, on gün, on beş gün hiç evine gitmeden çalışan üyelerimiz var. Çalışma koşulları son derece ağır. Bu gerçekten büyük bir fedakarlık, büyük bir özveridir. Bu personelin daha çok teşvik edilmeleri, daha çok imkanlar sağlanmalıdır bu personeller açıklaması yapmış.
Zorunlu emeklilik uygulamasından vazgeçilmeli. altı yüz doksan altı ile kadroya geçen işçilere zorunlu emeklilik bu konuda çalışan personele çok büyük bir mağduriyet yaşatıyor. Memurlar belli bir yaşa geldiği zaman emekliye sevk edilebiliyor. Ancak işçiler için sadece geçiş döneminde kabul edilebilir bir uygulama olan zorunlu emeklilik şu anda sabit bir uygulamaya dönüşmüş durumda. Kadro alan arkadaşlarımız emekliliği geldiği gün emekliye sevk ediliyorlar. Bu konuda ciddi bir huzursuzluk var. Bu aslında anayasanın eşitlik ilkesine de aykırı. Artık normal bir döneme geçilmiş, bütün işçiler kadrolu işçi olmuş ise birisi altı yüz doksan altı kadro aldığı için bunu zorunlu emekli yapıyorsanız bu uygulama çalışma barışını da bozan bir uygulamadır. Vazgeçilmelidir. Bununla ilgili acil bir yasa değişikliğine ihtiyaç bulunmaktadır. Biz de sendika olarak, konfederasyon olarak yargı sürecinde genişleterek konunun takipçisi olacağız açıklaması yaptı. Bir dipnot da ekleyeyim. Bugün yaptık hatta videoyu. Adana Milletvekili işçilerin arkadaşlar zorunlu emekliliklerin kaldırılması için kanun teklifi verdi bu arada. Bilginiz olsun. Kanalda mevcuttur. Bir önceki videomuzdur arkadaşlar bu. Personel sıkıntısı büyüyerek devam ediyor. Yine özellikle Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda gerçekten ciddi bir personel sıkıntımız var. Uzun zamandır eleman alınmıyor. Arkadaşlarımız ağır şartlarda çalışıyor. Yeni alınan eleman işe girdikten sonra istifa ediyor. Neden? Çünkü çalışma koşulları çok ağır. Bunun en büyük nedeni de personel yetersizliği. Bu arkadaşlarımızın yeni personel alımıyla rahatlatması gerekiyor. Eleman azlığından dolayı çalışanlar evlerine gidemez duruma geldiler. İzinlerini kullanamaz duruma geldiler. Buna rağmen canla başla fedakarca çalışıyorlar açıklaması yaptı arkadaşlar. Üçlü vardiya sisteminde hem kadın çalışanlar hem erkek çalışanlar gece evlerine dönerken ulaşımda da büyük sıkıntı ile karşı karşıya kalıyorlar. Servisleri yok, özel araçları da yoksa toplu taşımada bulamadıkları için büyük sıkıntı yaşayıp taksiyle eve gitmek zorunda kalıyorlar, kalıyorlar açıklaması yaptı arkadaşlar. Evet, detaylar bu yönde. İşlerin lehine açıklamalar birbirini kovalıyor. Kanun teklifleri geliyor. Sendikalar bastırıyor. Yargıya gideceklerini söylüyor. Umuyorum ki güzel haberler sizlere vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınızı ve yorumlarınızı videonun altına bekliyorum arkadaşlar. Bir gelişme olduğunda sizlere duyurmaya devam edeceğiz. Kanalı büyütelim, birlikte başaracağız diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.